Birinci sınıfa gidiyorum. 7 yaşındayım.
Evet. Nereden katılıyorsun?
Orada da
Katılıyorum. Evet, bize kuşlarını tanıtır mısın Öykücüğüm?
bunlar hünkâriler.
Aç kapağını bakalım bir. Bunlar hangisi dişi kızım?
Siyah olan dişi, beyaz olan
Beyaz olan erkek.
erkek.
Tamam, kapatalım kızım. Hadi git terliklerini, balkonumuza çıkalım. Diğer kuşlarımızı da tanıtalım. Hadi yürü yürü. Yürü sen yürü. Diğer kuşlarımızı da tanıtalım. Aç kapağını. Tanıt kızım.
Birisi buradan çakmak.
Evet. Öbürü de şebap mıydı? O da yeni geldi, değil mi?
Şebaptı, öbürü de yeni geldi.
Anladım. Erkeği kaçtığı için yerine eş aldık.
Evet. Evet.
Kilidini aç kızım. Kilidini kapat. Kilidini kapat. Kaçmasınlar. Tamam. Tamam, bırak ben hallederim Öykücüğüm. Bırak. Aşağıdakileri tanıtalım. Aşağıda yine var.
Aşağıdakiler de tip.
Ne kızım onlar? Bunlar da böyle tiplerimiz.
Tip. Evet.
Evet. Kapatalım kızım. Kaçmasınlar. Haydi Birol abinin amblemini yapalım. Oraya değil kızım. Kafe şeyimizi yapacağız. Hadi bakalım. Burada tamam, yeterince çalıştın zaten. Yapabilirsin değil mi? Hadi bakalım. Kapağı kapatalım. Evet. Evet. Çok güzel. Evet. Kanatlarını da yap. Öbürünü de yap kızım. Öbür tarafa. <laughs> Sil onu. Dur. Sil sil. Tamam. Öbür tarafa içeri doğru yapacaksın kanatları. Hayır hayır, yine aynı yerden. Evet. İçeri doğru. Bak yine yanlış yaptın. Tamam ben yapayım. Tut şunu. Işığı tut kızım. Bak. Böyle. Bunu böyle silelim. Böyle. Gökdoğan'ın kanatlarını yapacağız kızım buraya. Evet. Geri gel biraz. Geri gel. Bir tane de öbür kafesi yapalım. Geri gel bakayım. Işık tut bakayım sen.
Vallahi seninki daha güzel oldu gibi Asya.
Niye?
<laughs> Ne bileyim. <laughs> Evet. Çok güzel. Böyle kafeslerimize de yapalım bunu. Şurasını sileriz ya. Burası kötü olmuş. Şurayı da şöyle yapalım. Olsun. Tamam. Evet. Ne diyoruz? Ne diyoruz kızım? Kanalı takip ediyoruz.
Kanal takip ediyoruz.
Beğenmeyi unutmuyoruz. Like'larımızı unutmuyoruz.
Like Evet.
Esirgemiyoruz değil mi kızım? Hep beraber takip ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim Öykü.
Tamam.